Ben Fatma Şahin'e herhangi bir hakaret yapmamışım. Ne demişim? Yani o zaman Osmanlı Devleti'ndeki kadınların sahip olduğu statüye sahip olacaksınız.
Meclis oturumunda Kamer Genç'in Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'e yönelik söylediği sözler çok tartışıldı. Kamer Genç'e karşı adeta bir linç kampanyası başlatıldı.
Ay ne ayıbı ya, ayıp yapan sizsiniz.
İşçi Partisi öncü kadından CHP Tunceli Milletvekili Kamer Genç'e destek geldi.
Biz öncü kadınlar olarak Sayın Kamer Genç'in hakaret içermeyen sorularına karşılık Bakan Fatma Şahin hakaret içeren ve kadın konuşmasını istismar eden kışkırtıcı konuşmasını protesto ediyoruz ve kınıyoruz.
Öncü kadın Ankara İl Başkanı Nur Eyüboğlu, Bakan Şahin'in AKP grubunu Kamer Genç'e karşı kışkırttığını söyledi.
Kamer Genç sorularında Atatürk Cumhuriyeti'nin kazandırdığı vatandaşlık, bakanlık statüsü, tek eşlilik haklarını sıralamış, Fatma Şahin bunlardan istismar edebileceği birini seçmiş, kadın statüsü üzerinden milletvekillerini kışkırtma yoluyla olay çıkmasına neden olmuştur.
Eyüboğlu, Kamer Genç'in Fatma Şahin'e yönelttiği soruları bir kez daha yöneltti.
Acaba Atatürk bu cumhuriyeti kurmasaydı siz hangi devletin vatandaşı olurdunuz? Kadın olarak bakanlık makamında oturabilir miydiniz? Ve kadın olarak yine tek eşli medeni bir ailenin mensubu olabilir miydiniz? Atatürk Cumhuriyeti'nin kadın hakları konusundaki kazanımlarına sahip çıkıyor musunuz? Ayrıca kürtaj yasağına karşı çıkan CHP milletvekili Aylin Nazlı Akan'ın şahsına, Sayın Bülent Arınç'ın konuşmasındaki cinsel ayrımcılığa ve aşağılamaya siz ve partiniz karşı çıktınız mı?